Maşallah adamı şimdi bir yıl boyunca bulacağız arkadaşlar. Değil mi lan? Nerede lan bu şimdi? Değil mi Emir?
Hmm.
Bir yıl ben bunu bulacağım yani şimdi.
Ha, drop belki dropta olabilir.
Yok, dropta da yok. Lan bu çocuk nereye gitmiş aga? Alanın dışında kit mi basıyordur o?
Bence alana gitmiştir. Sen ne diyorsun? Alanın ortasında. Şurada araba var, al. Alanın ortasına git. Bak araba yanında yanında. Yanında bu taraf. Alanın ortasına git çünkü alan 20 saniye sonra gelecek.
Nereye gitmiş ki bu ama?
Bence alanın ortasında ölecek. Bir ha alanın içinde ölecek. Ya da ortasında. Ortasında değil de saklambaçtır ortasında.
Bir de buralarda falan yoktur ya.
Alanın ortasındasın sen. Bu evleri. Bak alanın ortasında mısın? İyice bak. Haritadan. Haritadan bak. Haritadan bak. Alanın ortası tam ortasına git saklan. Şu evin çatısına çık. Şurada. Kim bu suyu çıkmış görelim. Bak iyice bak alanın ortasındaysa git kalma.
Suda yüzmesin mi?
Hı. Ha, o kimdi?
Yok hiç kimse.
Yok suda değil, suda değil.
Bir dakika ses duydum galiba.
Arkanda.
Uçakmış. Sanki aşağıdan bir ses geldi ya.
Hı, uçakmış. Uçağa bak, drop'a git. Hadi yok mu? Onun ortasında değil.
Çocuk ölecek işte. Ne yapıyor şu anda lan? Tövbe. Bu kadar da uzamazsın. Lan. Gördüm.
Nerede?
Esmer'i çok seviyorum.
Bana ver, bana ver, ben öldürürüm.
Yok.
Yes, işte bu be. İşte bu. Nasıl öldürdük?
We are number one.
Neyse arkadaşlar, bay bay.